Element ve bileşiklerle ilgili verilenlerden hangileri hem element hem de bileşikler için geçerlidir? Yani ne olacak arkadaşlar? Ortak özellik arayacağız element ve bileşikler için. Bir numarada saf maddelerdir demiş. Öncelikle maddeyi biz kendi içerisinde arkadaşlar ikiye ayıracağız. Saf madde, devamında ise saf olmayan olmak üzere diyeceğiz. Saf madde kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Elementler ve bileşikler yazacağız. Saf olmayan maddeler ise karışım diye adlandırılacak. Dolayısıyla elementler de bileşikler de saf maddeler başlığındadır. Yani arı madde olarak anılır diyeceğiz. İki numarada farklı elementlerin belirli oranlarda birleşmesiyle oluşur. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız elementler bir araya geliyor. Yani yeni bir yapı oluşuyor. Dolayısıyla element özelliğini artık kaybedecek. Hatta biz bu ifadenin tanımına da ne yazacağız? Bileşiğin gösterimi olması gerekiyor. Dolayısıyla elementler de geçerli değil. üç numaraya bakacak olursak kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışabilir. Örneğin arkadaşlar bir element sodyum olsun. Sodyum elementini parçaladığınız zaman yani şöyle bir görüntü mü ortaya çıkacak? Bir tarafta N atomu, bir tarafta A diye bir atom mu ortaya çıkacak? Hayır, kesinlikle böyle bir şey olamaz. Bileşiklerde geçerli olabilir. Örneğin arkadaşlar H iki O'yu elektroliz sayesinde parçalarsınız. İçerisinden H iki artı O iki gazlarını element molekülü olarak elde edersiniz. Şöyle iki yazarsak da denk olmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar bileşikleri biz kimyasal yöntemlerle parçalayabilirken elementleri parçalayamayacağız. Yalnız ikisine de ortak özellik dediği için şunu yazabilirdi arkadaşlar. Şunu çizip fiziksel yöntemlerle deseydi ayrışabilir değil de ayrıştırılamaz deseydi işte bu ifade de yine ortak olurdu. Çünkü elementler fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Kimya e, bileşikler de ayrıştırılamaz. Dolayısıyla ikisi için de bu sefer ortak olurdu. Yalnız böyle bir şey demediği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu ifademiz de yanlış. Yalnız bir doğru olacak. Analitik kimya maddelerin kimyasal bileşimini ya da bileşenlerinden bir kısmının niteliğini ve niceliğini inceleyen bir bilim dalıdır. Nitelik derken arkadaşlar burada gözlem basamağından bahsedeceğiz. Devamında nicelik dediği şuradaki C harfinden kodluyorduk. Cetvel aklımıza geliyordu. Yani ölçü, miktar kısımlarını inceliyor olacak. Aslında kısaca analitik kimya arkadaşlar içinde ne var veya arkadaşlar ikinci soru olarak içerisinde ne kadar var sorusunun cevaplarını verecek. Yani kısaca biz bunlara cevap arayacağız diyeceğiz. Buna göre yukarıda verilen çalışmalardan hangileri analitik kimyanın uygulama alanına girer? Bir numaralı çalışmada şebeke suyunda bulunan ve suda sertliğe sebep olan kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonlarının varlığının ve miktarlarının tespit edilmesi. İçinde ne var? Kalsiyum artı iki, magnezyum artı iki. Sorulardan birine cevap bulabiliyorsak arkadaşlar analitik kimya diyebiliriz. Ne kadar varında zaten cevabını burada göstermiş. İki numaralı çalışmada canlıların yapısında yaşam boyu sürüp giden kimyasal süreçlerin incelenmesi demiş. Bakacak olursak arkadaşlar Canlı ve arasındaki maddenin etkileşimini inceliyorsanız, yani canlı ve madde arasındaki etkileşim varsa bu disiplin dalımız arkadaşlar şöyle bakarsak biyokimya olacaktır. Dolayısıyla bu ifade gidecek. Son olarak boya üretiminden bahsetmiş. Organik kimyanın disiplin dalı olacak. Yani analitik kimyacının işi olmayacak arkadaşlar diyeceğiz. Dolayısıyla yalnız bir Adana gelecek. Moleküler yapılı bir madde ile ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir? Bakacak olursak moleküler yapı arkadaşlar bağlı çiftler anlamına gelir. Yalnız burada en önemli kuralımız ametal atomlarını seçmemizin gerektiğidir. Yani ametallere bakacak olursak şöyle gösterelim arkadaşlar. Job Hasan yazalım. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı. Bu elementlerden birleşen bir çift görürseniz işte arkadaşlar buna kovalent bağlı yapı denir. Yani ametal ametal gösterelim hemen şöyle kovalent bağlı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar moleküler yapı gözlenmiş olacak. Bu elementler aynı da olabilir, farklı da olabilir. Tek şartımız var, Job Hasan olmaları diyeceğiz. Hemen bakalım, bileşiktir demiş. Bir tane örnek verecek olursak örneğin arkadaşlar H iki O'dan bahsedelim. Hidrojen elementi ve oksijen elementinden oluşuyor. Hidrojen ve oksijen de ametal. Ametal yani kovalent bağlı, bağlı gözüktüğü için de zaten arkadaşlar ne diyeceğiz biz buna? Moleküler yapılı bileşik diyeceğiz. Peki hocam element olabilir mi dersek şöyle diyebiliriz. H iki örnek verelim. Yani hidrojen hidrojene bağlanmış. Ametal ametal kovalent bağ gösterimi var. Hem de biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Element, şöyle yazalım. Element molekülü ifadesini kullanacağız. Dikkat etmemiz gereken en önemli kısımlardan birisi arkadaşlar, element molekülü dememize rağmen bu gösterim formül gösterimidir. Yani sembolle gösterilmez. Sembol arkadaşlar periyodik tablodaki halidir. Yani altında kesinlikle iki, üç, dört yazmaz. Altında iki, üç şurada olduğu gibi yazıyorsanız formül gösterimidir. Bileşikler de zaten formülle gösterilir diyeceğiz. Bu öncülümüz yani doğru geldi. üç numarada ise kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışır demiş. Arkadaşlar bu ifademiz de doğru olacak. Bileşiklerde çünkü böyle bir yapı, yani biz burada element bileşik aramıyoruz da moleküler yapılarda bileşik örneğini verirsek H iki O'yu ben kimyasal yöntemle parçalayabiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar içerisinden H iki artı O iki gazını çıkarıyorum. Biz bu ifadeye elektroliz diyoruz. Yani kimyasal bir yöntem kullanarak ben parçalama işlemimi moleküler yapılı maddelerde yapabildim. Dolayısıyla cevabım bir iki üç Edirne geldi. Elementler sembollerle ifade edilir. Buna göre aşağıda verilen maddelerden hangisi bir sembolle ifade edilemez demiş. Yani element olmamasından bahsediyor.
A şıkkında arkadaşlar altın var. Altının sembolü de önceki yıllarda sınav sorusu olarak çıktı. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Aurum yani auro, biz buna A U Latince ifadesiyle kodlamış olacağız. Devamında gümüşe bakacak olursak arkadaşlar, gümüş de bizim bir elementimiz. Argentat elementinden ortaya çıktığı için A G ile kodlayacağız. Devamında demire bakacak olursak ferrum Latince isminden geldiği için F E olarak kodlayacağız. Son olarak çinkoda ise arkadaşlar zinkat dediğimiz yani Z N ile kodlamamız gerekiyor. Peki hocam lehim bir element midir? Hayır. Lehim bir karışımdır. En önemli özelliğinden birisi nedir arkadaşlar? Alaşımdır. Yani alaşımlar homojen karışımdır diyeceğiz. Her tarafa eşit dağılmıştır. Lehim dediğimiz ifade kalay ve kurşun elementlerinden oluşan bir alaşımdır. Buna benzer neyi verebiliriz arkadaşlar? Öğrencilerin başka karıştırdığı çelik örneğini verebiliriz. Çeliğe bakacak olursak demir karbondur. Tunç örneğini verebiliriz. Tunç ise bakır kalaydan oluşur. Bronz örneğini verebiliriz. Bunlar arkadaşlar hepsi alaşımdır. Öğrenci tarafından karıştırılır. Element zannedilir. Bronz dediğimiz ifade de bakır ve kalaydır. Son olarak bir de arkadaşlar pirinç diyelim. Tabi buradaki ifademiz arkadaşlar yemeklerde kullanılan pirinç değil. Bu da bakır ve çinkodan oluşan bir karışım olacak. Bunları karıştırmayın arkadaşlar. Bunlar alaşımdır yani karışımdır. Periyodik tablolarda sembolü olmaz diyeceğiz. Cevabımız C seçeneği gelecek. Yukarıda verilen bileşiklerin sistematik adları ve formülleri eşleştirildiğinde hangi formül açıkta kalır? Bakacak olursak sülfürik asit, sodyum hidroksit, hidroklorik asit ve kalsiyum karbonat var. Yan tarafa geçecek olursak H C L, K O, N A O H, H iki S O dört ve C A C O üçten bahsedilmiş. İncelemeyi yapacak olursak arkadaşlar sülfürik asidi incelediğimizde ise içerisinde kükürt olması gerekiyor. Yani sülfür kökenli bir madde arıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar dördüncü seçeneğimizde bu mevcut diyeceğiz. Yani sülfürik asit yerine bazen öğrenciler şöyle bir kodlama da yapıyor. Hasan iki, Salak Osman dört diyorlar. Buna da saftirik asit diyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu ikisini eşleştirmiş oluyorlar. Bunu da söyleyeyim. Devam edelim. Sodyum hidroksit, hidrooksit yani içerisine hidrojen olmasını istiyor. Bir de oksit, oksijen olmasını istiyor. Yani O H'lı yapı arayacağız. Bakacak olursak arkadaşlar iki ifademizin sonu O H ile bitiyor. Yalnız başı sodyum olduğu için bu ifademizde sodyum hidroksit olacak. Devamında hidroklordan bahsediyor. Yani H C L olması lazım. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Halk, halk arasında tuz ruhu olarak kodluyoruz. Bunu da kolay ezberlemek için altına küçük bir A koyup hacının ruhu, tuz ruhu diye kodluyoruz. Dolayısıyla bu ifademizin de karşılığı var. Kalsiyum karbonat içerisinde C A olacak. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar karbon içerisinde bir yapı olarak karbon da olacak. Eğer cümlenin sonunda at veya it varsa arkadaşlar atlık, itlik oksijenden gelir. Dolayısıyla içerisinde bir de oksijen olması şartı olacak. Yani hem kalsiyum hem karbon hem de atlık itlik yani oksijen olma şartı var. C C O'lu bir şey olması lazım. O yapıda bu olacak.
Baktığımız zaman sadece bu açıkta kaldı. Onun adı da arkadaşlar şöyle yazalım. Potas kostik ya da ne diyeceğiz? Diğer bir adıyla bu yaygın adıdır. Potasyum hidroksit olması gerekiyor. Aradığımız cevap B seçeneği gelecek. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmaya yarayan, üstünde plastik veya camdan bir kapak, altında ise bir musluk bulunan cam malzeme kullanılarak yapılan ayırma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakacak olursak sıvı sıvı heterojen karışımdan bahsediyor. Yani biz bunu örnek yağ, su yazabiliriz. Dolayısıyla bunlar birbirine karışmaz ve birbirinden ayrı dururlar. En büyük özelliği arkadaşlar yoğunluk farkından faydalandığımız yöntemdir diyeceğiz. Dolayısıyla aşağıdaki işlemlere baktığımızda yoğunluk farkından faydalandığımız ifadeler yok. Dolayısıyla seçenekler arasında peki cam malzeme hangisini kullanabiliriz dersek arkadaşlar ayırma hunisini şöyle yazalım. Ayırma hunisini kullanabiliriz diyeceğiz. Çünkü ayırma hunisinin görüntüsünü yazacak olursak şöyle bir görüntüsü var. Altta bir musluğumuz var. Devamında ise arkadaşlar yukarıda cam veya plastikten bir tıpamız bulunuyor. İçerisine yağ suyu koyduğumuz zaman yağ üste çıkacak, su altta kalacak diyeceğiz. Peki hocam bu yöntem yazmıyor. Hangisi olabilir? Arkadaşlar ekstraksiyon işlemleri içerisinde ayırma hunisini kullanabilirsiniz. Dolayısıyla yukarıda yapacağınız ifadeyi de ekstraksiyonda kullanabilirsiniz olacak. Cevabımız D seçeneği gelecek. Aşağıdaki laboratuvar tekniklerinden hangisi simyacılar tarafından kullanılmamıştır? A şıkkında damıtma diyor. Damıtma denilen teknik arkadaşlar buharlaştırma yöntemidir. Dolayısıyla A seçeneği eski çağlardan beri yapılabilir. Kristallendirme ifadesi ise soğutularak yapılan bir yöntemdir. Soğuk bir ortama getirilerek katılaştırma, kristallendirme ifadesi olacak. Denizli seçeneğine bakacak olursak ekstraksiyon, yani biz bunun diğer adıyla bilecek olursak özütleme yöntemi olacak. Dolayısıyla arkadaşlar özünü çıkarmadır. Uygun çözücü kullanarak, yani ekstra bir işlem yaparak içindeki maddeyi zorla çıkarmak isteyişimizdir. Süzme ifadesinde ise katı ve sıvı taneciklerin bir süzgeç yardımıyla tanecik boyutu farkından faydalandığımız yöntem olacak. Santrifüj dediğimiz bir makinedir. Makine simya döneminde olamaz. Çünkü makineler arkadaşlar burada elektronik cihazlardır. Elektrik keşfedilmedi ki simyacılar bunu bulsun. Buna ek olarak neyi verebiliriz? Elektroliz dediğimiz ifade olabilir arkadaşlar. Yanına bir de diyaliz yazalım. Bunlar da makinesel cihazlardır. Yani teknik bir cihazdır. Dolayısıyla elektrikle çalışır. Santrifüj buna uygun değildir. Aradığımız seçenek C seçeneği olur. Aşağıdaki cam malzeme ve kullanım alanı eşleştirmelerinden hangisi yanlış yapılmıştır? A şıkkında bir ayırma hunisi var. Yapacağı işlem olarak da birbiriyle karışmayan sıvıları ayırmada ve ekstraksiyon yani çekme işlemlerinde kullanılır. Bakacak olursak arkadaşlar birbiriyle karışmayan sıvılara örnek verelim. Yağ, su örneğini kullanabiliriz. Yağ üste çıkacaktır, su altta kalacaktır. Musluğu açtığımızda hop aşağıya doğru su şıp şıp damlayacaktır diyelim. Devam edecek olursak B seçeneğimizde balon joje var. Dikkat ederseniz arkadaşlar şöyle J harfi gibi düşünebilirsiniz. Şu tıpasını da şöyle koyalım.
Ayarlı çözeltileri hazırlamak ve saklamak için kullanılır. Evet arkadaşlar, şuradaki derecesine göre ayarlama yaparsınız. ellilik, yüzlük, iki yüzlük, iki yüz ellilik, beş yüzlük bunun balon jojeleri bulunur bu ifadede, yani doğru olur. üç numarada balon, yani cam balonundan bahsediyor. Isıtma ve kaynatma işlemlerinde kullanılır. Camı da biraz daha kalın ve dayanıklıdır arkadaşlar. Daha büyük hacimleri vardır. Genelde bu ifade doğru olacak. D seçeneğinde Erlenmeyer'den bahsetmiş. Yani biz buna ne diyeceğiz? Erlen diye göstereceğiz. Katı maddeleri toz haline getirmek için kullanılır. Hayır arkadaşlar, bunda çözelti hazırlamak için kullandığımız bir yerdir. Çözeltileri karıştırırız ve hazırlarız diyeceğiz. Toz haline getirmek istiyorsak belki arkadaşlar spatülün arkasını kullanabiliriz. Spatül dediğimiz şöyle çay kaşığına benzer bir ifadeydi. Yalnız ortasında bulunan gövdesi uzundu. Yani şurası uzundu arkadaşlar. Şunun arkasını genelde kullandığımızı gösteriyoruz laboratuvarda diyelim. Bu ifade yanlış. Son olarak dereceli silindir, yani mezürden bahsediyor. Saf sıvıların çözeltilerin hacmini ölçmek için kullanılır. Evet, bunun diğer adı dereceli silindirdir. Dolayısıyla üzerinde dereceleri bulunacak diyeceğiz. Cevabımız Denizli gelecek. Yukarıdaki parçada bahsedilen ve ülkemizde her yıl insan ölümlerine neden olan gaz aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kış aylarında bacalar düzenli olarak temizlenmez ve rüzgarlı havalarda sobaların hava deliklerini kapatılırsa yakıtlar yeterli miktarda oksijeni alamaz ve tam olarak yanamaz. Bu durumda yanma sonucunda oluşan gaz nokta nokta zehirlenmesine sebebiyet verir demiş. Bu ifademiz arkadaşlar karbondan kaynaklı olduğu için kömürü yakacağız. Kömürü yakacak olursak arkadaşlar oksijen gazına yetersiz seviyede yanacak olursa karbon monoksit gazı oluşur. Şunun önüne bir bölü iki yazalım. Peki hocam tam yanması sonucunda ne olacaktır? Karbon monoksit gazımız da yanacaktır. Devamında ise arkadaşlar karbondioksit gazımız oluşacaktır. Bu ifadenin de önüne şöyle bir bölü ikisini koyalım. Karbon monoksit, yani bu gazımız arkadaşlar zehirli gazdır. Alttaki gazımız ise karbondioksit, boğucu özelliğe sahiptir diyeceğiz. Dolayısıyla inceleyecek olursak daha önceki yıllarda Türkiye'de yaşanan bir facia olarak Soma maden kazasında da arkadaşlar insanlar karbon monoksit zehirlenmesinden hayatlarını kaybetmiştir. Dolayısıyla bu ifademizin cevabı Denizli seçeneği gelecektir. Ediz laboratuvarda deney yapacaktır. Önceden tüm hazırlıklarını yapmış ve tüm güvenlik önlemlerini almıştır. Ediz deneyinde sülfürik asit ve kloroform kimyasal maddelerini kullanacaktır. Kullanacağı kimyasal maddelerin üzerinde bazı güvenlik sembolleri vardır. Buna göre verilen sembollerden hangilerini kimyasalların üzerinde görür demiş. Bakacak olursak birinci seçeneğimizde arkadaşlar kanserojen, yani solunum yollarına rahatsız verecek bir ifadeden bahsediyor. Kloroform dediğimiz ifade arkadaşlar solunum yollarımıza zarar verebilir, kanserojen etki gösterebilir. Dolayısıyla bunun olması gerekiyor.
Bakalım arkadaşlar, ikinci seçeneğimizde radyoaktif var. Şunu çarpısını düzelteyim arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın, bu olacak yani. Devam edelim. İkinci seçeneğimizde bulunan ifade radyoaktif. Yani uranyum gibi radyoaktif maddelerde olacak, nükleer santrallerde olması gerekecek veya hastanelerde arkadaşlar bu e, tıbbi cihazların etrafında görüyorsunuzdur zaten bunları. Bir de bununla ilgili ayrı bir parantez açıp yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı T Y T sorusu olarak da çıkmıştır. Radyoaktif madde olacak. Yalnız yukarıda radyoaktif maddemiz yok. Son olarak sülfürik asit dediğimiz çok kuvvetli bir asittir. Yani aşındırıcı etkiye sahiptir. Dolayısıyla üçüncü sembolünde olması lazım. Aradığımız cevap bir üç Ceyhan gelecektir. Yukarıdaki düzeneklerden hangileri simyacılar tarafından kullanılmıştır? Birinci seçeneğimizde fırın var. Fırın arkadaşlar simyacılar döneminde hatta Ebu Bekir el-Razi tarafından bulunmuştur. Dolayısıyla birinci öncül olacak. İki numaralı ifade ise imbik, yani damıtma destilasyon sistemi. Bakacak olursak simyacılar döneminden Cabir bin Hayyan tarafından bulunmuştu. Bunun sayesinde birçok asidi damıtarak arkadaşlar örnek verecek olursak kral suyunu elde etmiştir diyeceğiz. Bu ifade doğru. Dijital terazi dediği elektronik kartlardan bahsediyor. Yani arkadaşlar o dönemde elektrik olmadığı için bu ifade de olmayacaktır. Dolayısıyla aradığımız cevap bir iki, şöyle bakalım, Ceyhan seçeneği gelecektir.